Biz şu an adaya bağlanmak üzereyiz.
Dur ben şuraya koyayım.
Şahane. Hadi yakala. Ne? Oh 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 maşallah maşallah. Tabii tecrübeli olmasa alamazsın.
<laughs> Çok güzel ama.
Maşallah maşallah. Maşallah nasıl nasıl maşallah nasıl nasıl. Hadi yakala.
Yok.
Ne?
Atlarım.
Al kız, hadi atla.
Hadi hadi.
Al al. Al kız.
Bak canlı olduğu belli oluyor değil mi?
<laughs> Bayağı
<laughs>
Evet.
canlıymış.
Ben de canlandım.
Şu neymiş?
Bir yandan bomba sarıyoruz.
Dolduruyor.
Bir yandan vuruşları izliyoruz.
He?
Bir yandan diyorum bombayı sarıyoruz, bir yandan vuruşları izliyoruz.
Tamam.
Böyle bir keyifli av görülmedi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Haydi bakalım. Attığım ağzına, sakızım ağzına. Götürmeye biraz mazma atacağız. Ara biraz daha meyveler.
Demek ki orada balık yok.
İşte kaptan bundan sonra adaya mı gitsek? Değişiklik olsun yani.
Evet, evet.
Sonra yine dönüşte atarız yine. Buradan oraya geçelim. Orası çok
Tamam,
Meraların kralı sensin.
Kaptan varken bize ne bir şey diyeceğim.
<laughs> Yani bugüne bugün yani sen şimdiye kadar yemsiz mercan tutabildin mi?
<laughs> İşte kaptan varken yemsiz balıkta kaptan varken bize kim şey.
Tabii canım. Vallahi ben artık balık tutuyorum demiyorum yani.
<laughs>
Ben artık şeyi kaptırdım.
Kaptan
Ya rüşveti bırakın ya. Falan da vermedi. Nasıl bir şey ya?
şey yani.
<laughs> Balığın kafası güzeldi bence.
Hayır. Hayır ben de o kadar güzel olsam. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Ben şüphelendim ben.
İğnelere rakı sürdüm.
Kesin erkek balıkları <laughs> güzel.
Rakıya batırdım batırdım.
Vallahi.
Gördünüz. Gördü.
İğneleri demek ki rakıya daldırdı. Hayvan da atladı.
Gördü güzel oldu.
Ama mercan da lezzetliydi ha.
Bu iş yağcılık yapmış, kaldırmış.
<laughs> Vallahi ben de senin gibi sordum.
<laughs> Balığı kaldırmış.
Canlı mıydı diye.
Bak bu sefer iğne.
İyi, iyi.
Evet, balık altta.
Evet.
Balık altta.
Bunu alayım mı ben?
Al.
Allah sorunsuz. Yavaş ol.
Kalk. Oh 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 oh.
Harikasın bro. Evet.
Beni dikey çekebilir misin? Yok daha
Tabii tabii tabii. Ve yeni meraya geldik.
Deyin bak buraya deyin.
<laughs>
Oo.
Bak güzelliğine bak ya.
Güzel.
Bak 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 bak.
Görsel olarak mükemmel.
Bak. Lan güzelliğine baksana ya.
Gerçekten
Tarihi bir yer gibi ya.
gerçekten her taraf böyle
Şey, nerede? Olta atıyormuş sana boşsun ya. Ya baksana ya. Martılara bak martılara. Al çek martılarını bak.
<laughs> çek martıları. Çek. Bombayı attık.
Yani bak ya. Yani mangal yeri burası.
Şurası mangal yeri.
Evet, çok güzel. Bağlayın. Biraz daha mı ekmek atayım? Biraz coşturalım orayı şöyle. Biraz ekmek atayım. Biraz canlandıralım.
Merayı canlandıracağız şimdi.
Burada martılar bir alıştım. He? Başı yapıyorsun.
Tabii.
Martılar geçiyor. Korsan yer. <laughs>
Evet. Korsan yeri.
Korsan gemisi gibi. Bombamız nerede?
Bizim bombayı yoksa yerinin bir tanesi aldı götürdü mü?
Allah Allah. Allah Allah. Bombayı görün.
Şu ileride yeni attığınız mı?
Yeni yaptığımız öbürü nerede?
Yok, yeni attık onu.
Şuradaki mi? O martı mı?
Değil değil martı. Allah Allah.
Ha, şurada şurada tam önünden geçmişim. Bak tam şu hizadan.
Tamam.
Aynı paralellikte.
Aa orada orada. İyi yerde, iyi yerde.
Güzel yerde.
Oradaki yer.
Balık mı var onda?
Yok. Geliyor. Vuruyor, vuruyor. Aa vuruyor.
Vuracak vuracak.
Çok güzel vuruyor.
Vuruyor ya, bak geldi.
Düştü, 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 düştü.
Oh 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 oh.
Kurtuldu mu?
Yok yok, o duruyor duruyor vuruyor.
Yok yok yok. Kurtuldu gibi sanki.
O, altında altında.
Dur tekrar vuruyor. Dur, dur. Ekmek var hala. Biraz daha bekleyelim.
He.
Bombamıza martı takıldı.
Hadi tutuyorsun onu alıyorsun.
Seni
Balığı tutamayan martı tutar.
Ya bize çok kötü kakalıyor biliyor musun?
Evet.
Öldürüyor anasını.
Balığı tutamayan da martı tutacak.
Biraz
He.
sen var mıydı ya?
Ne var mıydı?
Pense.
Ben balık.
Bombamıza martı takıldı. Onu kurtarmaya gidiyoruz.
Bizim oltaya düşmesin ama kötü olur ha.
Bir de dişi
Ne?
Çekim yapıyor ya.
He.
Bizim oltaya düşmesin iyi olmaz.
Tamam.
Yani bizim oltaya düşmesin.
çekme, evet.
Evet. İyi olmaz. Şey yapma.
Şey ağzında
Yani 80 de şey yap.
paylaşılıyor değil mi?
He.
Paylaşma, çekme.
Arkada nasıl bir bulut var ya?
O da mı öldü?
Yok yok sağlam. 4 tane sağlamımız var.
Evet, tamam.
Zaten bunu gözden çıkarmıştık. Martı götür dedik ya.
Martı
Anladım ben.
Evet, evet.
götürülür.
O gün o başındaydı ya dediğin gibi o anda götürürüz.
Evet, evet. Didiklemeye başladı mı?
Burada çok martı var ya. Nasıl olsun?
Olsun.
Tekrar aynı şeyi yaşamasınlar da.
Ekmeğin üstüne çok nadir böyle düşmesi. Kolay kolay martı yağmur almıyor.
Allah bulut bulut.
Arka tarafa baksana, tam yağmura döndürüyor.
Havada bulut,
İstanbul'da yağmış dün gece.
Aa!
Hı, Nurten abla söyledi.
havada bulut da bulut.
Şuraya bakar mısın ya?
<laughs>
<laughs>
Evet, bombamıza bakalım. Bombalar burada olmadığına göre balık düştü.
Bombaya.
Ya aldı başını gitti ya da burada balık var. Buralara bir yer.
Bakıyoruz bombaya.
Gitmediyse balık var. Gitmediyse balık düştü.
Bombamızı arıyoruz. Aa, burada burada bomba burada.
O zaman balık var. Hani?
Bak bak.
Ya balık var. Dedim ya.
Değil mi?
Gitmediyse balık var.
Var.
Oo, bak anne çok yorulmuş.
Yorgunum dostlarım.
Yorulmuş o.
Aman altına girecek.
Allah Allah.
Sen döndükçe de dönüyor. Evet, şimdi gidiyor. O tarafa. Ancak.
Oo.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel yavrum. Ayaklandı yine.
Ha orada.
Yok burada.
Ay dalga şey yapıyor. İğneyle aslında şey tutabilsem.
Ama yok sen dikkat et.
Evet. Tam sana doğru.
Geldi. Geliyor geliyor. <laughs> Geliyor derken açılmaya başladı.
<laughs>
<laughs> Altını.
Oh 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 oh.
Tamamdır.
İşte bu. He.
İşte bu.
Uğraşladım ben bir
Biz şu an adaya bağlanmak üzereyiz.
Dur ben
Sakın düşme. <laughs>
Sana olay çıkardı.
<laughs> Gel.
İzlenme rekorları kırarız.
Düşeyim o zaman.
<laughs> Aman düşme.
<laughs> Ha, lan ben düşersem tabii.
<laughs> Olur mu?
Dikkat çekmek.
Aa, çok kötü kayıyor.
Kaptan düştü. Çok kötü kayıyor.
Çok dikkat et.
Oraya dikkat et.
Evet.
Evet, dikkat.
Şurada kum var, ona göre.
Burası kum.
Ben bunu şöyle şu araya alayım.
Aa, karaya basmak varmış. <laughs> Oh be. <laughs>
Şöyle tepeye doğru gidin.
Oh.
Evet.
Hadi.
Ben telefonumu almadım. Neyse.
Aa, al al.
Vereyim mi?
Al 2 dakika ya.
Alayım, çekerim değil mi?
Dur.
E tabii yani.
Tamam, nerede?
Allah çektirmesin. <laughs>
Nerede atıyorsun?
Yalnız ciddi ciddi. Kakuk kakuk.
Sen de zaten
<laughs>
Ha, mecburuz.
kurtulamazsın bizden, evet.
Ya, siz oraya gidin de ben ne yapayım şimdi, kaçıyorum. <laughs> Balığı aldım.
Şimdi evet.
<laughs> Hadi görüşürüz buradan bir hafta sonra gelirim ben.
<laughs> Diyormuş ki he, siz Robinson Crusoe gibi yaşayın, bol bol YouTube videosu çekin.
Haftaya buradayım.
<laughs> Gel.
Ben aç kaldım.
Gel çünkü şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Aa, kolamı mı alsaydım? Ay sen ister misin?
Ne?
Saat 7 gibi 8 gibi
7-8 gibi. Çıkartamaz canım. Ben çıkartacağım, sen çıkartacağım. Tabii. Teknede içersin artık.
Şey bırakmışlar ya.
Evet.
Aa.
Vallahi buraları gayet güzelmiş.
Benim kolamı da alabilir miyiz? Kola. Biri alacaksın ya, ben de kolayı alayım o zaman.
Evet arkadaşlar, umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum, sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videolarıma like like yapıyoruz. Görüşmek üzere.